Milli mücadelenin ilk fitilinin ateşlendiği on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı ile yüz birinci yıl dönümü dolayısıyla İskenderun'da motorize Yunus polisleri ellerinde bayraklarla siren çalıp kent turu attılar. Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün milli mücadeleyi Samsun'dan başlattığı on dokuz Mayıs tüm yurtta Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı olarak kutlanıyor. Kutlama coşkusuna İskenderun İlçe Emniyet Müdürlüğü motorize Yunus ekiplerinin kent turu renk kattı ve gurur verdi. İkişer kişilik motorize Yunus ekipleri ellerinde bayraklarla sahilden başlayarak kentin ana caddelerinde siren çalarak tur attı.